Büyükşehir Belediyesi pandemi önlemleri nedeniyle kapalı olan Konyaaltı Sahili'ni kontrollü yeni sosyal hayat çerçevesinde yaza hazırlıyor. Büyükşehir Belediyesi halkın ücretsiz olarak faydalandığı kısımda sosyal mesafenin korunması amacıyla 9 metrekarelik özel alanlar oluşturuldu. Bölmeler arasında 1,5-2 metrelik mesafe bırakıldı. Vatandaşlar şemsiye ve havluları ile bu alanlardan faydalanabilecek. Her şezlong kullanımından sonra dezenfekte edilecek ve dezenfekte edildiğine dair uyarı işareti konulacak. Plaj girişi kısmında maskesi olmayan vatandaşların maske ve eldiven ihtiyacı da karşılanacak. Tuvaletlerde havalandırma üniteleri arttırıldı. Tuvaletlere sensörlü kapılar, fotoselli musluklar ve temassız sabunluklar takılıyor. Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Dairesi Başkanlığı da koronavirüsle mücadele tedbirleri kapsamında sahilin yeşil alanlarında çemberli sosyal mesafe uygulaması başlattı. Vatandaşlar sosyal mesafe kuralına uygun olarak yeşil alanlarda bu çemberlerin içinde oturabilecek.
Türkiye Çevre Eğitim Vakfı Antalya Mavi Bayrak Koordinatörü. Antalya Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Muhittin Böcek Başkanlığında belediyenin halk plajlarını temsilen Konyaaltı'nda bir pilot çalışma yapılması düşünüldü. Evet, burası dünyaca ünlü Konyaaltı Halk Plajı. 6,5 kilometre kıyı uzunluğunda. Yoğun sezonda ortalama günlük 150 bin ziyaretçinin geldiği, şehirle iç içe, bütün kıyı bandı mavi bayraklı olan, 10 tane mavi bayrağa sahip olan bir plaj.